Bizi dinden çıkarıyorlar. İçimizi boşaltıyorlar. Şaşırdınız mı? Korktunuz mu? Olmaz mı diyorsunuz? Mümkün değil mi sanıyorsunuz? Etrafınıza bakın. Kimseyi göremiyor musunuz? Her şey gözümüzün önünde gerçekleşiyor oysa. Ama biz kimseyi göremiyoruz. Aslında bize çok yakınlar. Doğru yere bakmıyoruz. Gelin bunu bir analiz edelim. Bu analiz birkaç video sürecek. Lütfen sabırla takip edin. Baştan söyleyeyim. Önce bana kızacaksınız. Hadi canım sen de çok abartıyorsun diyeceksiniz. Ama aklı selim düşünürsek tespitlerin doğru olduğunu fark edeceksiniz. Ama çok şaşıracaksınız. Bizi beklemediğimiz yerden vuruyorlar. Sizler hiç pirincin içindeki beyaz taşı bilir misiniz? Eskiden pilav yapmadan önce pirinç bir güzel ayıklanır. İçindeki siyah taşlar yerken dişlerimizi kırmasın diye içinden çıkarılırdı. Çünkü siyah taşlar hemen fark edilirdi. Ama taş beyaz renkte olursa işte onu ayıklamak çok zordu. Çoğu zaman da pilav yerken fark ederdik. Ama iş işten geçmiş olurdu. İşte bunlar pirincin içindeki beyaz taşlar. Bizden gibi görünüyorlar ama bizden değiller. Yıllarca Yeşilçam filmleri ile, televizyon marifetiyle, dizilerle, magazin programları ile Allah'ın yasak kıldığı ne kadar haram varsa bu millete sevdirdiler ve insanları bunlara özendirdiler. Buldukları her fırsatta İslam'la ve Müslümanlarla alay ettiler. Hocaları üçkağıtçı gibi gösterip rollerin içerisinde ne kadar saf, aptal, üçkağıtçı, köylü, kılık kıyafeti bozuk model varsa bunlara hep İslami isimler taktılar. Ve dolayısıyla bu isimleri alay edilir hale düşürüp insanların çocuklarına bu mukaddes isimleri koymasını engellediler. Kutsallarımızla alay ettiler ve maalesef kendilerini de bize sevdirdiler. Kıymetli insanlar, lütfen söylediğim gibi peşin hükümle eleştirmeyin. Üzerinde biraz düşünelim, inceleyelim. Tespitlerin doğruluğunu siz de anlayacaksınız. Bu konulara devam edeceğiz. Bu sadece bir başlangıç videosuydu. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.